Beklemediğimiz bir skorla müsabakayı bitirdik. Ee, bizim adımıza üzücü bir mağlubiyet oldu. Tabii biz e, sezon başından beri sürekli şunu dile getiriyoruz. Bir yapılanmanın içerisindeyiz. Bugün de yapılanmaya dair tercih, yapılanmaya dair kadro dizilişiyle sahada yer aldık. İlk yarısının ikinci yarısıyla hiç karşılaştırılmayacak düzeyde e, ters şekilde seyreden bir oyun ve pozisyonlar gerçekleşti. İlk yarı oyunun kontrolü elinde olan bir Fethiyespor, iyi pas yapan Fethiyespor, birlikte hareket eden Fethiyespor. Ama ikinci yarıda bir pozisyonda, bir pozisyon sonrası e, rakip oyuncu iki veya üç oyuncumuzu aynı anda pozisyondan düşürdü, oyundan düşürdü. E, kenardan gelen orta sonrası e, gol yedik. Yine buna benzer aynı bölgeden bir atak sonrası ikinci golü de yedik. Ön tarafta e, üretkenliğe bakarsak e, kaleye çok fazla eylemimiz oldu. Rakip kalecinin e, başarılı birkaç kurtarışı oldu ama golle buluşamadık. E, ve bugünü mağlup bitirdik. E, bakıldığında saha içerisinde yaş ortalaması çok düşük bir Fethiyespor. Özellikle altyapıdan, altyapıdan A takım bünyesine dahil olup on altı yaşında maça etki edeceğine inandığımız, tercihi yaptığımız, oyunu soğutmak için oyunun uzatma dakikalarında görev vermediğimiz, devre arasında hamle oyuncusu olarak oynattığımız oyuncumuz, ardından yine on sekiz yaşında sahaya dahil ettiğimiz oyuncumuz, e, bakıldığında e, rakip takıma göre çok daha fazla sayıda genç oyuncuyla oynadığımız bir müsabaka oldu. Sadece üzücü olan şu, ben Fethiyespor camiasının içinde olan, Fethiyespor camiasını çok yakından bilen bir teknik adam olarak on altı yaşında kırk beşinci dakikada oyuna girmiş bir oyuncuya sürekli eleştiri, sürekli çocuğa, genç oyuncuya, geleceğe olan oyuncuya ve yıllardır özlemle beklenen altyapımızdan oyuncu çıksın, forma alsın denen e, bir e, duruma karşı yaklaşık kırk dakika boyunca iki veya üç, üç diyemeyebilirim, yani iki ses, aynı sesler sürekli çocuğa hakaret, aşağılayıcı eleştiriler. Bu şekilde davranan kişiler Fethiyespor taraftarı olan. Bakın maçın skoru bambaşka. Üzgünüz diyoruz. Yapılanıyoruz diyoruz. Kadro derinliğimizle ilgili belki sıkıntılarımız var. Bunları biz biliyoruz. Biz de tabii ki kazanmak istiyoruz. Bir önceki müsabakayı yine zorluk derecesi yüksek müsabakayı yine bu çocuklar kazandı. Ama on altı yaşında bir oyuncuyu kazanmak için mücadele eden Fethiyespor Kulübü ve buna benzer birçok oyuncu, tam on tane genç oyuncu bugün Fethiyespor'un kadrosunda. Bunu yapmaya çalışıyor Fethiyespor. Sadece altyapıda çalışmıyor. Altyapıdan da yukarıya oyuncu çıkarmaya, bu oyuncuları bünyesinde kullanmaya, bunları Türk futboluna armağan etmeye çalışıyor. Fethiyelilik bilinci Fethiyelilerin tamamında vardır. Altyapımızdan oyuncu çıksın düşüncesi, mutlu olan Fethiyespor taraftarlarının tamamı bunu benimsemiştir. Ama buraya gelip farklı şekilde duygular besleyen, farklı hesaplar peşinde koşan insanlar on altı yaşında çocuk üzerinden eleştiride bulunmaz. Eleştirecekseniz beni eleştirebilirsiniz. Yanlış kadro çıkardın diyebilirsiniz. Yanlış taktikle oynattın diyebilirsin. Takımı hazırlamadın diyebilirsin. Bunların hepsine varım. Ama on altı yaşında çocuk üzerinden başka işler yapmayın. Bu yakışmadı. Kimisi o arkadaşlar. Bakın biz hep buradayız. Varsa merak ettiğin bir şey gelirsin, çayımızı içersin, sorarsın. Yani neden on altı yaşında çocuk oynadı hocam ya? on altı yaşında çocuk oynar mı? otuzluk otuz beşlik adamları doldurun da para versin Fethiyespor senelerce diyebilirsin. Senin öyle bir düşüncen olabilir. Ama bu yakışmadı. Ben e, Fethiyespor taraftarlarını bugün üzdüğümüzü biliyorum. Bize yakışmayan bir skor aldığımızı biliyorum. Ama biz kalan süreci bu gençlerle, bu oyuncularla bitireceğiz. Biz yapılanmanın ilk yılında istediğimiz hedefe, hem gençleştirme hedefine hem ekonomiyi elinde tutma hedefine kulüp olarak ulaştık. Yolumuzda en ufak bir sapma yok. Ben son düdüğe kadar takımın arkasında olan taraftarlarımıza, gerçek Fethiyesporlulara çok teşekkür ediyorum. Mutlaka futbolun içerisinde eleştiri var. Herkesin kendi düşüncesidir. Saygı duyuyorum. Ama on altı yaşında çocuğa bunu yapmayın. Bunu istiyorum. Teşekkür ederim. Varsa sorularınızı cevaplayabilirim.
Hocam Şahan'ın e, yokluğunu bugün aradınız.
Tabii üç sıfırlık skor olduğunda belki düşünüyorsun ama çok e, spontane gelişen pozisyonlarla gol yedik. Tabii biraz daha teknik, onu çok fazla açmadan e, söyleyeceğim. Aynı bölgeden yaşadığımız pozisyonlar, rakibin özellikle ilk golde çok rahat adam eksilterek e, geçmesi, orada biraz daha agresif, biraz daha temaslı, biraz daha e, topa müdahale edecek şekilde hareket edebilirdik. E, tabii şu an bu takımın sezon başından beri oynayan, sürekli oynayan e, önemli oyuncusu. Ama mutlaka böyle bir skorla karşılaştığımızda eksikliğini hissettik diyebiliriz. Ama Ya bu kadar basit kırmızı kart e, çıkarıyor, ikili mücadele var. Yani inanamıyorum. Bu kısmetsizlik de kaptana denk geliyor. Yani kaptan e, hem gençlere abilik yapıyor, hem saha içerisinde liderlik yapıyor. Özellikle bizlerin yükünü alıyor, çocuklara örnek oluyor. Fakat hakeme itiraz yok, ters hareket yok. Yani oyuncunun yüksek şiddette bağırmasıyla birlikte kart verdi. Bana da çok yakındı. Hakeme de söyledim. Ee, çok ağır karar. Ama yapacak da bir şey yok. Yani size de yakındı sanıyorum. Siz de gördünüz. Yani kart çıkarılmayacak pozisyon belki ama bilemiyorum. Hakemin takdiridir. Saygı duyuyorum.
Şimdi içeride maç.
Evet, Kepez maçımız var. Pazar günü Kepez maçını oynayacağız. Sadece e, biliyorsunuz Şahan e, cezalıydı. E, Cihan'ın da bir problemi vardı. Yarın itibariyle Cihan da başlayacak. Enes oyundan ağrısından dolayı çıktı. Onu kontrol ederiz. Hafta sonuna yetişir mi yetişmez mi sağlık ekibiyle tam e, görüşemedik. Çünkü anlık bir ağrı hissetti. O herhalde yarın öbür gün e, netleşir.